Türkiye'yi neler bekliyor? Ülkemizde yaşanacak olan şeyler neler? Biz neye dikkat edelim?
Şimdi uyarı yapmak beni mutlu ediyor ama bu alanda da böyle hani olumsuz konuşarak kimsenin bilinçaltına negatif tohumlar serpmek istemiyorum. Bu önümüzdeki 2 hafta çok zor, çok sancılı.
Eyvah.
Duyacaklarımız, göreceklerimiz, özellikle de yaşam mücadelesi içeren konular, olaylar canımızın sıkılmasına, gerilmemize etki edebilir ve neden olabilir. Bazı gözaltına alınan kişiler duyacağız, göreceğiz. Ciddi tutuklanma olayları gündeme gelebilir.
Eyvah eyvah.
Şubat ayının ilk haftasına kadar olan dönemde. Aynı zamanda gerçekleri görmek, bilmek, aynı zamanda yöneticilerimizin alanında bazı suikastler ve benzeri olaylar gündeme gelebilir. Allah muhafaza. Bir de şunu rica ediyorum. Sosyal medya üzerinden ayın şu gününde patlama olacak, şu gününde şu olacak yazmayı etmeyi bırakın lütfen. Kesinlikle bırakın. Bunların hepsi toplumun sağlığını bozmaya etken ve neden. Ben yani çok zor bir sürece geçtiğimiz aralıkla birlikte tekrar gireceğiz demiştim. Yani ben demiştim demekten bile utanıyorum. Çünkü ben ülkemi çok seviyorum. Zor bir hafta, zor bir dönem. Birbirimizi sakinleştirelim ve özellikle geçen hafta çok uyarmıştım. Hamdü senalar olsun. Yine de çok güzel bir süreç geçirdik. Yani çok büyük tehlikeler olmadı.
Çok şükür.
Askerler şehit düşmesin, terör olmasın.
Amin.
Bu hafta yine ne olur? Her akşam bir Fetih Suresi okuyup öyle yatalım yatağımıza.
İnşallah.
Ben duaların bazı olası tehlikeleri durdurduğuna inanıyorum.
Engellediğini değil mi? Çok doğru söylüyorsun.
Engelliyor kesinlikle. Biz kalabalık bir toplulukla okuyoruz ve geçen hafta enerji uzmanı arkadaşlarımla salı akşamı çok büyük bir çalışma yaptık. Sosyal medyadan takip edenler görmüştür.
Gördüler, evet.
Bu gece de yapıyoruz yine.
İnşallah.
O yüzden bu hafta çok tehlikeler var, onları durduracağız beraber.
Peki.